Oyuncu Barış Arduç, Çukur dizisinin kadrosuna dahil oluyor. Yer aldığı projelerdeki başarısıyla tanınan yakışıklı oyuncu Barış Arduç, Ay Yapım imzalı Show T V'de ekranlara gelen fenomen dizi Çukur'a dahil oluyor. Arduç dizide Çağatay'ın, Çağatay'ın kardeşi rolünü oynayacak. Çağatay'ın kardeşini oynayacak. üç sezondur hem reytinglerde hem de sosyal medyada adını zirveye yazdıran ve gerek senaryosu gerekse imza attığı sosyal sorumluluk projeleriyle dikkatleri üstüne çeken Çukur'un kadrosuna katılan Barış Arduç, bundan önceki, önceki rollerinden çok farklı bir karakterle seyircinin karşısına çıkacak. Başarılı oyuncu Koçovalıların büyük düşmanı Çağatay Erdenet'in küçük kardeşi olarak hikayeye dahil olacak. Arık Böke Erdenet'in gelmesi ailede kartların yeniden dağıtılmasına yol açacak. Barış Arduç kimdir? bin dokuz yüz seksen yedi yılında İsviçre'nin Scherzingen şehrinde doğup, doğup büyüyen, daha sonra ailesiyle beraber Türkiye'ye kesin dönüş yapan Arduç, ilk ve orta öğrenimini burada da burada tamamladı. Tiyatro sanatçısı Ayla Algan ile tanıştıktan sonra profesyonel oyunculuğa adım attı. İlk olarak Küçük Hanımefendi, Dinle Sevgili, Pis Yedili gibi dizilerde rol aldıktan sonra Benim İçin Üzülme, Bugünün Saraylısı ve Racon, Ailem İçin adlı dizilerde oynayarak adını iyice duyurdu. Kendisine şimdiki popülerliğini kazandıran Kiralık Aşk adlı diziyi, diziyle şöhretini iyice pekiştirdi. Oynadığı televizyon dizilerinin dışında sinema filmlerinde de yer alan oyuncu aynı zamanda aktif olarak destek verdiği sosyal sorumluluk projeleriyle de adından sıkça söz ettirmektedir.